Türkan Suna Story'den merhabalar. Sadece iki tane malzeme ile saç dökülmesini durdurup saçları gürleştireceğiz ve aynı zamanda saçlarımızın daha hacimli ve gür olmasını sağlayacağız arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olup tarifimi sevdiklerinizle paylaşmanızı rica ediyorum. Ben aloe vera bitkim vardı. Oradan kestim iki dal. Güzelce bir yıkayıp kuruladım. Ve sonra bunu dikey konumda olarak bir peçeteye, hani aloe vera'nın içerisinde sarı su vardır, onun akmasını sağlamak için dikey pozisyonda iki saat kadar beklettim. Sonrasında yanlarındaki dikenlerini böyle gördüğünüz gibi kesip birkaç parçaya bölüyoruz ve rondomuzun içerisine aktarıyoruz. Sonrasında da ikinci malzememiz halis zeytinyağı. Bunu da ekleyip ikisini birlikte rondodan geçireceğiz. Sadece iki malzemeyle ama nasıl uygulayacağız? Bunu saçlarımız kuru olacak. Kirli ya da temiz olması fark etmez. Saç diplerine önce parmak uçlarınızla güzel bir bir iki dakika kadar masaj yaparak bunu yediriyoruz. Sonrasında kalan aloe veralı karışımımızı saçlarımızın ucuna kadar güzelce bir sürüp tarıyoruz. Saçlarınız uzunsa bir e, tepede topluyorsunuz ve iki saat kadar saçınızda bunun kalmasını sağlayın. Ve on günde bir bunu uygulayın. Sonrasında ilk önce ılık suyla bolca bolca miktarda saçınızdan maskeyi arındırdıktan sonra saç dökülmesine karşı etkili bir şampuanla da saçınızı yıkayabilirsiniz. Evet, benim tarifim bugünlük bu kadar. Her tarifimde söylediğim gibi malzemelerden herhangi birine hassasiyetiniz varsa e, lütfen bunları kullanmayınız. Bileğinizin iç kısmına sürüp on on beş dakika bekletip alerji testi yapın ve o şekilde uygulayın. Saçlarınızda açık yaralar varsa, ciddi oranda da cilt sorunlarınız varsa lütfen doktorunuza danışmadan kullanmayınız. Şimdi kıvamı da göreceksiniz arkadaşlar. Gerçi videonun başında göstermiştim. Gerçekten mükemmel etkileri olan iki malzemeli tarif. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.